Evet, herkese merhabalar. Bugün LEEP işlemi yapacağız. Ee, rahim ağzında H P V'ye bağlı Cin iki, Cin üç tespit ettiğimizde iki yöntem var elimizde. Bir, lazer veya LEEP. LEEP işlemi rahim ağzında H P V'nin sevdiği transformasyon zonunun olduğu bölgeyi, bakın şu şekilde bunlar LEEP telleri, LEEP uçları bunlar. Bunları elektrocerrahi ünitesine bağlıyoruz. Şimdi hastamız için en uygun LEEP ucunu seçtik. Bu muayenede bunu belirledik. Bununla şimdi rahim ağzını, o bölge, sıkıntılı bölgeyi alacağız ki o bölge kansere ilerlemesin. Uygun hastalarda eğer lezyon görünüyorsa, sınırları belli ise, sınırlı ise, kanala doğru uzanmıyorsa fraksiyone karbondioksit lazerle de bunu tedavi edebiliriz. Onların dozu hepsi kliniğimizde ayarlı. İkisinin de başarısı aynı. Sadece lazer uygun hastalarda ama LEEP'i her hasta için, e, bir tedavi seçeneği. LEEP'te de dikkat edilmesi gereken uygun doku büyüklüğü, uygun doku kalınlığı, e, çıkartılması lazım. Çünkü LEEP eğer fazla aldığınızda rahim ağzı yetmezliği olabilir. Bu da özellikle çocuğu olmayan, doğurganlığını korumak isteyen hastalar için sıkıntı yaratabilir.